Bir izleyicimiz şey soruyor. Ben kesmedim özellikle, anlatıyordunuz icraatları. Sayın Cumhurbaşkanı en son ne zaman rüyasında gördü diye soruyor.
Ben epey oldu ya, son zamanlarda hiç görmüyorum. Yani eskiden gündem oluyordu herhalde, ondan rastlıyorduk bir iki akşam. Dediğim gibi toplasan vallahi hatırlamıyorum.
En son ne zaman gördünüz? Nasıl gördünüz en son?
Bayağı sohbetlerimiz, bayağı hürmeti vardı bana şeyde, rüyamda.
Rüyanızda.
Herhalde onu da bir tek rüyada göreceğiz. Başka şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Kaybeden o, ben değilim. <laughs> Benimle görürse bence kazançlı çıkardı. Ama benimle görüşmediği için kaybetti. Ya bundan sonra da kaybedecek bolca.
Bir izleyicimizin sorusu yine Twitter.
Ama bir şey ilave edeyim.
Buyurun.
Milletimiz kazanacak.
Kendisine oy vermiş biri olarak İstanbul'da her bir şey olduğunda ne hikmetse Sayın Başkan'ı İstanbul'da görmüyoruz diyor. Şunu bir anlatsanıza bize.
<laughs> Ya neyini anlatayım Allah aşkına?
Bu mesela şimdi özellikle iktidara yakın kanallarda
Ya Candaş Bey, şimdi diyelim ki bir yere gittiniz ve yağmur yağdı. Ya bunun üstüne politika yapılır mı? Bir yere gittiniz, işte bir yerde bir kaza oldu. Bunun üstünden politika yapılır mı? Yani ben şunu mu, ben bir ara çıkarttım. Benim 4-5 katım izin ve tatil yaptı Sayın Cumhurbaşkanı kendi zamanında. Yani ben çıkarttım derken kayıtlarda var. Aynı şekilde diğer belediye başkanları. Ya Candaş Bey, ben neredeyse 4 yıldır yani hani 3 ayımı da çaldılar. Tamam mı? 3 ayımı çaldı. Onların sloganı onlara mal oldu. Çaldılar net. Bu şehrin de 3 ayını çaldılar bu arada. Milyonlarca lirasını da heba ettiler tekrar seçim yaptırarak. 4 yıl bitecek 3 ayı çalınmış haliyle. Mart ayında 4 yıldır bu hemşeriniz bir fiil görevinin başında. Bir fiil bakın.
ama şeye denk geliyor başkan.
Toplasanız
Bir Bodrum'daydınız, bir kar tatilindeydiniz.
olabilir. İnsanlık hali.
Bunları soruyor zaten izleyici.
Olabilir, nedir? Yani 3-5 tane. Abi bu işi bir propaganda malzemesine dönüştürenler oldu. Bu işin kurbanı olan dostlarımız oldu. Yani olacak, bunlar olacak ama hani eksiğimiz var mıdır? Vardır. Hatamız olmuş mudur? Olmuştur yani. Ama Allah'a şükür ayıplı bir işimiz yok. Kötü bir işimiz yok. Mesela biz mahallelere dalıp işte çamurun içinde çizme giyip şov yapalım falan. Bu o işten anlamayız.
Eksiğiniz
Ya biz bakın ya Candaş Bey, İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bu şehirde farkında mısınız? Sel, su baskını görüntüleri ne kadar azaldı. Yani bunu görünüz lütfen. Yani Üsküdar Meydanı'ndan Beşiktaş Meydanı'na, Ortaköy'den Bakırköy'e, o ne bileyim Kartal'dan Pendik'e. Ya biz yüzün üzerinde noktaya 12 milyar lira para ayırdık İSKİ bütçesinden. Bu yılların ihmali. Ne gerek vardı değil mi parayı harcamaya? Ama bir baktık ki böyle bir sorunu var İstanbul'un. Ya düşünsene yani deniz birleşiyordu birçok yerde karayla. Bunların hiçbiri yok.
Ve bunların hiçbiri yokken buna karar veren bir teknik akıl var, liyakatle atanmış. Buna karar veren idareci aklı var, kamu yararını gözetmiş. Evet demiş, bu öncelikli, bunu hemen yapalım. Bu İstanbul'a yakışmıyor. Dünya kenti, dünyanın en güzel kentine yakışmıyor dedik. Onun için biz görevini yapan insanlar olduk. Yoksa bir şey olmuş, biri çizmesini giyiyor, öbürü montunu giyiyor. Geliyor orada el kol hareketiyle bir şeyler gösteriyor, gidiyor. Ya biz belediye başkanıyız, bırakın İstanbul'un işini İstanbul'daki yöneticiler yapsın.
Eksikliklerim de var dediniz. Karadeniz seyahatiniz bir eksiklik miydi?
Hayır.
Orada bir hata yaptığınızı düşünüyor musunuz?
Yani eksiğimiz olabilir ama hata yapmadık. Yani ben gayet doğal bir şekilde memleketime gittim. Bayramlaşma programlarımız vardı. Ne yapalım, gelmeyin mi diyelim insanlara?
Hayır hayır ama şu değil mi Sayın Başkan? Siz şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısınız.
Tamam.
Ben size desem ki ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Karadeniz turunda ne işi var? Dersiniz ki bu benim memleketim, ben hep gidiyorum. Fakat gazetecileri falan toplayıp gidince benim hemen kafamda ya Ekrem İmamoğlu siyaseten daha başka bir noktaya doğru kendini konumluyor ve bu mesajı veriyor geliyor. Yanlış mesaj mı alıyorum?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Türkiye'nin muhtelif noktalarına geçtiğimiz dönemler, <coughs> yani çok eskiye gitmeyelim. Yani saygıdeğer Dalan'dan alalım bugüne kadar muhtelif yerlerine gezilere gidilmiştir. Gazetecilerle gidilmiştir. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi önemli bir şahsiyettir. Gittikleri yerlerdeki münasebetleri gazeteciler merak ederler. Bunu takip ederler. Ve bunun en abartılı dönemini de başta yine Sayın Cumhurbaşkanlığı dönemi olmak üzere buna Sayın Topbaş da dahil bizim misli misli fazlamızı yapmışlardı. Bakın misli misli fazlamızı.
Böyle toplu seyahatler.
Tabii yani gidin arşivlere bakın, siz de hafızanızı zorladığınızda hatırlarsınız bu gezileri. Yani hatta yani hiç istemeyiz. Yarınki duruşmayı istemediğimiz gibi bir şiir okuduğundan ötürü Sayın Cumhurbaşkanı'nın o dönem ceza aldığı şiiri okuduğu Siirt miydi? Neresiydi? Siirt'ti değil mi? O kalabalığı bir hatırlayın, orada ne işi vardı o zaman, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani bu kavramları bu şehir, bu ülke ilk defa yaşamıyor. Ama Ekrem İmamoğlu hiçbir dönem olmadığı kadar mercek altında. Varsın olsun. Yani dediğimi tekrarlayayım. Yani bir ahlaklı iş yaptık. Memlekete fayda verdik. Biz bir de Türkiye'nin her yerine fayda verdik. Onu da söyleyeyim. Türkiye'nin her yerine fayda verdik. Bunlarla gurur duyuyorum. Çünkü bu şehir Türkiye ekonomisinin %40'ının döndüğü bir şehir. Bu şehir neredeyse her 4 kişiden birinin yaşadığı bir şehir. Ve bu şehirdeki herkes başta Türkiye'nin her coğrafyası olmak üzere Türkiye çevresinden de yani Balkanlarından Kafkaslara her yerden insanın gelip yaşadığı bir kent. Türkiye'nin her noktasına sorumluluğu var. Daha ileri gideyim mi? İstanbul'un dünyaya sorumluluğu var. Bakın Balkan Şehirleri Zirvesi başlattık. Geçen sene Kasım ayında, ikinci toplantısını Ocak ayında Atina'da yapacağız.
24 belediye geldi. Şu an 70'e neredeyse ulaştı. Bu ayın sonunda Zagreb'i üye olarak kaydedeceğiz ve kaydedilmemiş başkent kalmayacak. Dolayısıyla niye biliyor musunuz? Öyle şeyler bekliyor ki İstanbul'u. B40 ismiyle kurduk. Balkan Şehirleri Ağı diye, zirvesi diye. Yani duyduğum kelimeleri anlatamam size. İstanbul'a olan minnet, İstanbul'a olan inanç. İstanbul'daki her hamleyi, her adımı dakik takip ediyorlar. Ne adına? Demokrasi adına, sağlıklı ilişkiler adına, insanlık adına. O bakımdan bizim sorumluluklarımız var. Ben o sorumluluğu layıkıyla taşımaya çalışan bu kadim kentin, 3 imparatorluğa başkentlik yapmış bu kadim kentin yakışan hareketler yapan bir belediye başkanı olmaya devam edeceğim.
Gazeteci dostum Timur Soykan bir haber yaptı Bir Gün Gazetesi'nde. İkisini de tebrik ediyorum ben. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nda 6 yaşında bir kız çocuğunun evlendirildiği ve yıllarca cinsel istismara uğradığı haberleştirildi. Ertesi gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hiranur Vakfı'nın Sancaktepe'deki binasını mühürledi. Bu bir tesadüf değil herhalde.
Hayır. Hayır. Şöyle bir tesadüf, verilen hukuki süreç tam o günde olmuştu.
Gerçekten mi?
Tabii. Yani evrakları orada, isterseniz arkadaşlarım ulaştırabilirler. Rutin bir süreç. Sanıyorum birkaç aylık dönemi vardı geçmişten gelen. Ve derhal işlemi yaptırır. Hatta gün içinde haberim olduğunda aradım ben de. Yani nereden çıktı bu diye. Çünkü ben hani takip edecek değilim nerede ne yapılıyor diye. Sayın Başkanım dedi, ilgili daire başkanı, zaten başlamış bir yapı aykırılıkları tespit edilmiş bir binaydı. İşte bunların biliyorsunuz hukuki süreçleri var. Önce bildiriliyor, bazı düzeltme talepleri yapılıyor. Düzeltilmezse mühürleniyor. Gerekiyorsa sonra da yıkım işlemleri başlıyor. Dolayısıyla rutin sürecin günü dolmuştu, tesadüf denk geldi dedi. Onun işlemini yaptık, elinize sağlık dedim, kapattım.
O haberle ilgili yorumunuzu paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki paylaşmak isterim. <coughs> Yani bu tabii böyle ne derler, ağzımızı aça aça konuşulacak bir mesele değil. Çok can sıkıcı bir mesele, içimizi yakan bir mesele. Memleketimizin bu görüntülerden, bu davranışlardan, bu dilden kurtulma. Ben neye içim yanıyor biliyor musunuz? Yani bazı din adamları elbisesiyle yani bu süreci normalleştirmeye çalışan, konuşmaları yapan, hala ısrarla yapan ve onların belli makamlarca ne kadar itibarlı seviyelere taşınacak şekilde gösterilmeye çalışılması, bunlardan derhal kurtulmamız lazım. Bakın ben Kur'an kurslarında dini eğitim almış bir insanım. Gururla da yani, hani gururla da. Yani ben kendi eğitimimi oradan aldım, dini eğitimimi ağırlıklı. Bu benim ailemin bana öngördüğü bir tercih. Ben de bundan mutluyum. Bugün de onun huzurunu dönem dönem yaşarım. Tabii ki bunun iyi örnekleri var ama onun yeri ayrı.
Eğitimin yeri ayrı bir. İki, kötü örneklerden bu ülkenin kurtulması lazım. Ben <clears throat> demiyorum ki dini eğitim veren kurumları gidin kapatın. O ayrı bir şey. Bakın ben de gittim diyorum. Çok da güzel Kur'an eğitimi aldım. Bakın çok da güzel Kur'an eğitimi aldım. <clears throat> Dolayısıyla sadece Kur'an eğitimi değil başka bilgileri de edindik vesaire. Tabii ki <laughs> ben gerçek yaşama dair eğitimlerimi ilkokuldan tutun ortaokula, liseye vesaire varıncaya kadar. Biz neyin çabasındayız? Az önce kreş dedim size. Biz çocuklarımıza okul öncesi eğitimde pedagojik tüm gereksinimleri karşılayan, ihtiyaçları karşılayan bilimsel zeminde çocukları yaşama hazırlamaktan bahsediyorum. Ama inanınız ki kendini bilmez, ne olduğu belli olmayan, bence hiçbir eğitim verme kapasitesi olmayan birçok yerlere çocukları emanet ediyorlar. Ve bunu ben biliyorum. Yani geçmiş hayatımda gördüm, gözlerimle gördüm. İlçe belediye başkanı iken ziyaret ettiğim bazı yerleri şikayet ettim. İşlem başlatın diye ilgili kurumlara bildirdim. Ama bunlara gözünü yuman, bunları görmezden gelen, bunlara normalmiş gibi topluma bunu alıştırmaya çalışan kim var ise bunlar hainlik yapıyor. Bakın vatan hainliği yapıyor. İnsanlığa karşı büyük bir vicdansızlık yapıyorlar. Onun için hani detayına girmeksizin bunu söylemek lazım. Bu ülkede bunları 21. yüzyılda yaşamak, şunu da söyleyeyim. Neyin acısını hissediyorum biliyor musunuz? Benim o yani maneviyatı çok ulu olan, çok yüksek olan inancımı yaralıyorlar, zedeliyorlar ve yakışıksız bir biçimde bunu tabiri caizse dünyaya anlatıyor. Benim inancım o değil ki. Benim inancım o değil ki. Benim inancım hakkında tek kelime kurmayın <coughs> kardeşim ya. Gidin çıkar dünyanızda ne yapıyorsanız kendi hayatınızda yapın, beni ilgilendirmiyor. Ama bu ülkenin prensipleri, bu ülkenin doğrularını sarsacak bu tür işlemleri yapamazsınız. Buna kanun da hukuk da zaten müsaade etmiyor. Ama tekrar söylüyorum. Buna göz yuman, buna yol veren, bunu görmezden gelen kim var ise vatan hainidir.
Bir izleyicimiz diyor ki cemaat ve tarikatlarına ait İstanbul'da birçok kaçak yapı var. Bunlarla ilgili işlemler devam edecek mi?
Çok var. Tabii çok var, yapıyoruz. Yaptığımız var, dava açtığımız var, kapattığımız var, görüşmesini sürdürdüğümüz var. Ve çok acı yani. Birçoğu çok kötü. Çok sıkıntılı binalar. Öyle göz yumulmuş ki Candaş Bey.
Öyle göz yumulmuş ki bu var ya bir şey gibi, yani bir operasyona dönse tek işimiz o olur. Tek işimiz o olur. Ve bu göz yumma bu ülkenin bütün temelini sarsmış işlerdir yani. Açık ve net söylüyorum. Ya biz daha birinden başımız yeni kurtulmadı mı? Kurtulmadık da hala. Bir FETÖ terör örgütü denen meselenin nasıl var olduğunu, buna nasıl iltimaslar, ne istedin de vermedik denmedim Allah aşkına ya. <laughs> Ne istedin de vermedik denmedim. Bunu bir devletin yöneticisi diyebilir mi ya? Yani terörist olduğu illa bu ülkenin başına bir darbe girişimi yaptıktan sonra mı belli olacaktı yani? Bunu bangır bangır bağıran, rahmetli Uğur Mumcu'dan birçok insana kadar yazıp çizen insanları hiç mi dinlemediniz, hiç mi okumadınız? Ama katledilişlerini seyrettiniz. Böyle bir ortamda bunu yaşamışken şimdi bu tarzda devletin içine sızma çabası olan bir takım kurum ve kuruluşlara bu göz yummak nedir Allah aşkına?
İstanbul'da bazı tarikat ve cemaatlere inanılmaz bir göz yumma var diyorsunuz, öyle mi?
Tabii ki ya bizim şu anda bile Kiptaş'ta dosyasını hazırladığımız soruşturması devam eden değeri yüz milyonlarca lira. Değeri yüz milyonlarca lira. Bakın 2 milyar liraya yakın kira almamız gereken yapılardan şu an aldığımız kira 100 milyon. Ki bunun içinde bir iki tanesi ücretsiz tahsis. Hem de tabii tarikat, cemaat, vakıf, dernek adı neyse.
Bunlar hep tarikat ve cemaatler.
Daha da kötü halleri var yani. İçerisinde kullanım biçimleriyle ilgili. Bu nedir? Onun için diyorum biz bütçeye bereket getirdik. Ben size şunu söyleyeyim. Yani o süreçlerin içinde olan insanların çocukları için bile biz hayırlı iş yapıyoruz. Onların çevresini düzeltiyoruz. Onlara eğitim imkanları sunuyoruz. Onlara daha iyi hizmetler sunuyoruz. Yani onun için ben söylüyorum İstanbul şehrine ve ülkemize tutarlı, liyakatli, ahlaklı, bir lirasının bile bu millete ait olduğunu bilen, en kuzeyinden en güneyine, en doğusundan en batısına, her noktasına sorumlu olduğunu hisseden yöneticiler bu ülkeye ayağa kaldı. Bu ülke gerçekten büyük bir ülke. Stratejik konumuyla, fırsatlarıyla her zaman da öyle olmuştur. Bakın bir acı manzarayı size söyleyeceğim. Bunu tekrar edeceğim çünkü benim içimi yakan bir şey. Urfa'da görüntüler vardı. İşte bir sanatçı, Sayın Cumhurbaşkanı, konuklar, işte şarkılar, türküler, ağıtlar falan filan, laflar, siyasetler. Urfa neresi? Bunu herkese söyleyeceğim ki insanlar bilsin. Urfa bizim şehrimiz değil mi? En kalabalık şehirlerimizden birinin olduğunu biliyoruz. 2,5 milyon yakın nüfusu var. Türkiye'nin en genç şehri olduğunu biliyor musunuz Urfa'nın? 19 biliyor musunuz yaş ortalaması? Urfa'nın yaş ortalaması 19. En fazla işsizlik nerede? Urfa'da.
En fazla çocuk işçilerde çalıştırılıyor kaçak Urfa'da. En fazla eğitimsiz, aynı zamanda işe gidemeyen, işsiz ve ne eğitimde ne işte olan genç sayısı nerede? Urfa'da. Türkiye'nin en düşük kişi başı milli hasılası nerede? Urfa'da. Ya neyi anlatıyorsunuz bize? Ben o sanatçıya şunu söyleyeyim. Yani
Hakkari değil mi de en düşük hasıla? Yanlış mı hatırlıyorum?
yok, Urfa'da.
Hı hı.
Urfa'da. Ne demişti ben unuttum sanatçının. Harran'da Oxford mu vardı da gitmedik demişti değil mi? Hala Harran'da Oxford yok. Sen bunu 50 sene önceki yaşamında söyledin. 60 sene önce. Ama hala Oxford yok orada. Hala işsizlik var. Okula gidemeyen gençler var. Umutsuz çocuklar var. Ve kalkıyorsunuz oradan şarkı, türkü, her şey yolundaymış gibi. Bakın kişi başı milli gelir bu ülkede dibe vurdu değil mi? 8 bin dolarlarda. Orada 4 bin dolarlarda bile değil. Başka bir şey anlatıyorum size. 4 bin 5 bin dolarlarda değil. Urfalı'ya nasıl hesap vereceksin onu düşün. Onun için bu kötü manzaralar, bu olumsuzluklar, bu yanlış inanç kavramlarını yönetme biçimi bu ülkeyi resmen o kadar geri götürüyor ki. Ama Allah'a şükür, Allah'a şükür azınlıklar. Yani bu azınlık akılla şöyle mücadele edeceğiz. Hem hukuk nezdinde hem adalet nezdinde müdahale ve mücadele, ama bir yandan da onların çocuklarını da biz koruyacağız. Biz dediğim devlet, biliyor musunuz? Yani devletin ve milletin anlayışı. Ama belediye olarak koruyacağız. Ama bir sivil toplum olarak, ama siyasi parti olarak, ama iktidara gelince devletin tamamı olarak koruyacağız. Onların çoluğunu, çocuğunu, kızını, oğlunu, kendilerini korumak için, aldatılmışlıklarını ortadan kaldırmak için onları daha güzel bir gelecek. Yoksa herkesin inancına, herkesin giyimine, kuşamına saygı duyan bir anlayışa sahibiz.
Siz seçildikten sonra, hatta seçilirken bir konuşmanızda, o çok böyle popüler konuşmalarınızdan birinde özellikle şey söylediniz. Bir daha İstanbul'un parası tarikatlara, cemaatlere gitmeyecek dediniz. Şu anda mesela izleyicilerimiz de soruyor. Diyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden şu anda herhangi bir şekilde destek alan tarikat, cemaat ya da bunlarla ilintili bir kurum var mı?
Şimdi bakın, bir yok. İkincisi <clears throat> bu cümlem eksik kalır. Ben o zaman hani kayırmacılıkla vakıflara, derneklere, tarikatlara, cemaatlere, kişilere, gruplara diye sıralamıştım. Yani sadece iki kelime değil. Burada bahsettiğimiz şey şu: haksız, hukuksuz ve vicdanı olmayan bir biçimde, halka hizmet olarak dönmeyeceğini bildiğiniz bir biçimde yapılan her şeye karşıyız dedik ve şu an tamamen bunların musluğunu kesmiş durumdayız. Ve yani şunu söyleyeyim, kalıcı olmayan, sürdürülebilir olmayan, anlamlı olmayan, yani çocuğu korumayan, gence gelecek umudu <laughs> vaat etmeyen, çevreye katkısı olmayan hangi husus var ise bizim kapımız onlara kapalı. Tabii ki saygın vakıflar, saygın dernekler vardır. Bunlarla işbirliği yapılır ama sürdürülebilir bir işbirliğidir bu. Yani kazan kazan mantığıdır. Vakıf da kendi muteber yol yürüyüşüne katkı sunacağı bir işbirliğidir o.
Büyükşehir Belediyesi'nin de İstanbul halkı adına oradan bir kazanç elde etme işbirliğidir o. Buna bakar ve ona göre hareket ederiz ve tümü şeffaftır. Yoksa tabii ki işbirliği yapıyoruz. Vakıflar var, dernekler var, tesisler ürettiğimiz noktalar var. Ama dediğim gibi kazan kazan mantığıyla. Ya o kadar sorgusuz, sualsiz. Bakın biz İstanbul'un hemen hemen bütün AK Parti ilçelerinde yaptığımız mukavelelerle, sözleşmelerle geçmişte örneğin X ilçe, ismini vermeyeyim. X ilçe gelmiş belediye siyasi yakınlık var diye, aynı partiye sahipler diye hukuksuz ya, hukuksuz. Kamu yararına olabilir ama hukuksuz. Ya yerin üçte birisi Büyükşehir Belediyesi'nin. Örneğin üçte ikisi ilçe belediyesinin ya da bir kısmı da hazinenin. Gelmiş orada inşaata başlamaz. Başlayamazsın. Hazineden izin almak zorundasın. İlçe belediyesi seninle mukavele yapmak zorunda. Bunu ilçe belediyesi meclisine götürüp onaylatmak zorunda. Büyükşehir Belediyesi meclisi. Tümden bu ortada yok. Niçin biliyor musunuz? Denetlenmiyor ki. Denetlemiyorlar. Bakın ben <laughs> Büyük Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğumda Sayıştay geldi yıllar sonra. Yıllar sonra. Dedim herhalde unuttunuz böyle bir belediye olduğunu. Niye geldiler? CHP'li belediye Beylikdüzü'ne belediye başkanı oldu diye CHP'li bir isim. O bakımdan hani denetim <coughs> mekanizmalarının, soruşturma mekanizmalarının, teftiş mekanizmalarının işletilmemesi, o kayırmacılığın, yani hükümetin işte hani demokrasinin bütün kuralları aslında çok affedersiniz lav edilmiş, yani yok edilmiş. O bakımdan biz şu anda net söyleyebilirim ki halkımıza izah edemeyeceğimiz hiçbir ilişki belediyemizin gündeminde yoktur, olamaz da. Geçmişte var olanların ya çoğunu iptal ettik ya bir kısmı davalık ve hukuki süreçleri devam ediyor. Bir kısmı ile ilgili de geçmişte yapılmasına rağmen soruşturmalarımız devam ediyor ya da bir kısmı işte İçişleri Bakanlığı'nın el koyduğu 33 dosyanın içerisindeki oradaki rakamın toplam bedeli neredeyse 20 milyara yakın bir değeri var.
Bu şu anki 2023 seçimleri için bunu söylemiyorum. Yani böyle spesifik bir tartışmanın içine dahil etmek için sormuyorum. Günün birinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olmak gibi bir hayaliniz var mı?
Çok ilginç bir bakış açısıyla soru sordunuz. Tebrik ediyorum Candaş Bey.
Böyle bir hayaliniz var mı?
<laughs> Ya böyle bir şey, böyle bir hayal olur mu Allah'ını seversen?
Olmaz mı? Ben siyaset yapıyor olsam isterdim mesela.
Ama bu, hayır, benim öyle bir hayalim yok. Ben size şöyle söyleyeyim. İdeallerim adına Beylikdüzü Belediye Başkanı olmak istedim. Niçin? Çünkü Beylikdüzü'ne çok emek veren bir iş adamıydım. Beylikdüzü'nde yaşıyordum. Yatırımlarım vardı. Ailelerim derken çok kalabalıktık orada. Ve bir arada yaşadığımız yerde işler iyi gitmiyordu ve üzülüyordum yani.
Tamam.
Haksızlık, hukuksuzluk ve ideallerim adına oraya talip oldum. Ama ben İstanbul Belediye Başkanı olacağım diye hayal kurmadım. Ama işimi iyi yaptım.
İnsanlar, partimin yöneticileri, genel başkanım beni davet ettiler ve ben büyükşehir adayı olmayı kabul ettim. Ardından da mücadele ettim, belediye başkanı oldum. Yani bundan sonraki süreç için yani bu iş hayal kurmakla değil, yani gerçekleri ortaya koyup üreterek insanların kabulüyle olabilecek işlerdir. Ben öyle inanırım. Dolayısıyla inanın ki, içtenlikle söylüyorum ki ben İstanbul'umuza hizmet etmekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu kadim kente hizmet ederken ülkemin bugün çok normal koşullarda, normalleşmeyle, uzlaşmayla, kucaklaşmayla gerçekten keyifli bir pozisyonda olsa bu hizmetlerin 2-3 katını yapabileceğimizi görüyorum ve kaybettiği yılları görüyorum. Geçtiğimiz 10-15 yılda özellikle bütün bunlara baktığımda aslında neler ıskaladığımızı görüyorum ve çok üzülüyorum. O bakımdan gururla, keyifle bu kente hizmet ediyorum. Ama şunu da söylüyorum sevgili Candaş, inanın ki ben bu sürece kendini adamış bir birey olarak ve memleketin demokratikleşmesi adına, memleketin iyileşmesi adına, memleketin normalleşmesi adına, memleketin ötekileşmiş insanlarını eşitleme adına, 86 milyon insanı eşit gören bir devlet yapısı adına, olması adına bu omuzlar bütün yükleri taşır.
Yani bu şu demek ama o zaman işte. Bu benim söylediğim demek.
Abi istediğin yorum yap, ben bu omuzlar bütün yükleri taşır diyorum.
Yani bu şunu diyorsun, şunu demiyorsunuz değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iyiyim ben, başka bir göreve talip değilim demiyorsunuz.
Öyle bir şey denir mi ya?
Yani işte ben de onu soruyorum.
Denmez ya sevgili Candaş, denmez. Ayıptır yani. Gerçekten ne ayıptır, ahlaki değildir. Milletimizin duyguları buna karar verir. Ama ben diyorum ki bu yola kendini adamış Ekrem İmamoğlu. Milletimizin teveccühünü almış Ekrem İmamoğlu. İstanbul'un en yüksek oyla seçilmiş bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. Ailesine mahcup olmak istemeyen, milletine mahcup olmak istemeyen Ekrem İmamoğlu diyor ki bana öyle geliyor ki bu omuzlar her yükü taşır.
Ben Selahattin Demirtaş'a bir soru sordum.
Bu kadar net.
Çok tartışmalı bir konu vardı gündemde. Kürtler Mansur Yavaş'a oy verir mi? Soru buydu. Benim sorduğum soru. Çünkü Sayın Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın geldiği siyasi geçmiş kendi kariyerine baktığınız zaman bu soru çok tartışıldı. Ben de bunu sordum. Sayın Demirtaş da bana avukatları aracılığıyla bir cevap iletti. O da cevap şu oldu. Cevap Ekrem İmamoğlu'na verirler oldu. Şimdi ben de şaşırdım. Çünkü benim sorum Mansur Yavaş'tı. Cevap siz şeklinde geldiniz. Sonrasında da bu cevabın bu şekilde olduğunu anladım. Bundan haberdarsınız herhalde, bu haberden.
Evet.
Ne hissettiniz bunu?
Yani siz yayınladınız ve haberdarım. Yani şöyle bir kere hani Mansur Bey kısmı ile ilgili bir yorum yapamam. Yapmayacağım şey de şunu da söyleyeyim. Bir kere bu ülkede İşte Türk Kürt'e oy vermez, Kürt Türk'e oy vermez. Hani mantığı bana göre işlemez. Olmaz öyle bir iş. Yani Ankara'da da Kürt vatandaşlarımız Mansur Bey'e oy vermiştir. İstanbul'da da Kürt vatandaşlarımız bana oy vermiştir. Ama ben ne istiyorum? İstanbul'da 16 milyon insanımızı mutlu etmek istiyorum. Bunun içinde Kürt vatandaşımız var, Lazı var, Çerkezi var, Türk vatandaşı, herkes var. Yani dolayısıyla ben onları mutlu edebildiğim zaman ben oy veren vermeyen de bakmaksızın. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla tabii ki önemli bir siyasi şahsiyet olarak Ekrem İmamoğlu'na oy verir bakış açısını ortaya koyuyorsa, bu memnuniyet onun kulağına gidiyor da böyle bir dil kullanıyorsa, benim adıma olumlu bir bakışı varsa tabii ki beni mutlu eder. Ama onun ötesinde dediğim gibi diğer anlayış doğru değil. Biz bütün şehirlerde hemen hemen ciddi bir oy aldık. Özellikle 11 Büyükşehir Belediye'miz için söylüyorum ve bazı belediyelerimizde, bazı şehirlerimizde yüksek sayıda Kürt vatandaşımızın yaşadığını da biliyoruz.